Merhaba değerli izleyicilerimiz, İstanbul'dayız. Bugün beni izleyen herkesin aklında, hayalinde olan bir arsayı anlatacağım size. Evet, neden arsa? Çünkü arsa yatırımı demek kazanmak demek. Ekmek istemez, su istemez. Hiçbir masrafı yoktur ve hayalinizdeki eve, villaya sizi kavuşturur. Şu anda İstanbul'un yeni ilçelerinden bir tanesi olan, modern şehirleşmenin merkez ilçelerinden bir tanesi olan Beylikdüzü'ndeyiz. Beylikdüzü'nde full deniz manzaralı villa arsasının tam ortasındayız. Bu villa arsası tam 334 metrekare. Bahçeli, müstakil villanızı yapabileceğiniz, geleceğinize dair çok çok önemli bir adımı atabileceğiniz güzel bir lokasyon. Şehrin içerisinde sadece size ait özel ve hayallerinize sizi kavuşturacak olan bu arsa gerçekten özel bir arsa. Bu ve benzeri arsalar 40 yılda bir ayağınıza gelir. Eğer ben de İstanbul'da arsa sahibi olmak istiyorum. Buralar altını çiziyorum. İmarlı. Yani içerisine 3 katlı villa yapabileceğiniz, hayallerinize kavuşabileceğiniz önemli bir yatırım aracı. Bakın değerli izleyicilerimiz, bu arsayı aldığınız gün siz hemen inşaata başlayabilirsiniz yapmak isterseniz. Yok ben yapmak istemiyorum, sadece yatırım amaçlı olarak almak istiyorum diyorsanız da tercih sizin. Şimdi denize manzaralı ve şehrin içerisinde özel bir lokasyondaki bu arsanın hemen yanında alışveriş merkezleri, hemen yanında ünlü markaların bulunduğu ve istediğiniz zaman çıkıp tüm ihtiyaçlarınızı giderebileceğiniz marketler, mağazalar hepsi bir arada. Arsa yatırımının Türkiye'de şöyle bir durumu var. Bilmeyenler için anlatıyorum. Daima kazandırır. Alan, satan herkes kazanır. Bu arsamızın hemen yanında yine komşunuz 3 katlı bir villa var. Bu villanın yine hemen karşısında tamamı villalardan oluşan bir alan burası. Bu villaların değerini soracak olursanız buradaki en uygun villanın fiyatı 60 milyon TL.
Şimdi birazdan pek çok kişi şunu soracak. Peki iyi hoş da Fatih Bey anlatıyorsun da bu arsa ne kadar? Biraz sonra geleceğim. Değerli izleyicilerimiz, üstelik bizim kanalımızın izleyicilerine özel bir fiyatı açıklayacağım. İstanbul dünyanın en büyük metropollerinden bir tanesi. Gayrimenkul ihtiyacı hiçbir zaman bitmez. Ev ihtiyacı hiçbir zaman bitmez. Yoğun bir şekilde burada gayrimenkuller alınır ve satılır. İşte en çok kazandıran ne derseniz arsadır. Üstelik İstanbul gibi dev bir metropolde arsa bulmak, iyi bir arsa bulmak her zaman kolay olmaz. O nedenle beni takip edenlerin bileceği üzere ben sizlere gerçekten kazanacağınız ve paranıza para katacağınız yerleri anlatıyorum. Siz de geleceğinize dair bu adımı atmak istiyorsanız bu deniz manzaralı muhteşem lokasyonda İstanbul Beylikdüzü'ndeki arsanın yeni sahibi olmak istiyorsanız yapmanız gereken şey çok basit. Ekranın altındaki bu telefon numarasıyla irtibata geçmek. Peki fiyatı? Değerli izleyicilerimiz, bu arsanın 334 metrekare imarlı, villa imarlı olan bu arsanın fiyatı 16 milyon lira. Ama kısa bir süreliğine sadece bizim kanalımızın izleyicileri bu arsaya sadece 14 milyon liraya sahip olacak. Evet, 14 milyon lira. Ekranın altındaki telefon numarasıyla irtibata geçtiğinizde, beni izlediğinizi söylediğinizde siz de bu fırsattan yararlanabilirsiniz. Siz de bu villa arsasının yeni sahibi olabilirsiniz. Dünyanın neresinde yaşıyor olursanız olun. Türkiye'ye gelme imkanınız varsa buyurun gelin. Türkiye'ye ben gelemiyorum diyorsanız buradaki bir yakınınız bizimle irtibata geçtiğinde gelip görebilir. Tüm arsaya ait evrakları inceleyebilir ve sizin adınıza alabilir. Nerede olursanız olun bu fırsattan yararlanmanızı tavsiye ediyorum. Şunun da altını çiziyorum değerli izleyicilerimiz. Bakın, İstanbul'da gayrimenkul adına neresi olursa olsun, burası ya da başka bir yer, arsayla ilgili bir yatırım yapacaksanız hiç tereddüt etmeyin. Uzun lafın kısası şu. Bu fırsattan artık bizim izleyicilerimizin istifade etme zamanı, düşünme zamanı değil. Çünkü az önce de ifade ettiğim gibi biz gerçekten bizim izleyicimize kazandıracak olan yerleri izletiyoruz, gösteriyoruz. Değerli izleyicilerimiz, deniz manzaralı muhteşem bu lokasyondaki bu özel arsaya sahip olmak istiyorsanız siz de bizimle iletişime geçebilirsiniz. Evet, benden şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.